Orada turluyor salak. Nerede lan? Ananı avradını geliyor. Ananı avradını geliyor. Oo, çok yakın lan. Bir ara bakıştık seksi seksi. Abi ben buraya geldim. Lan. Allah'ıma volek var. Nasıl koşuyor it oğlu it. Oh! Oğlum. Of, ışınlanıyor. Ya peşimi bırak mutant. Oh! Çok yakın lan. Bokunu yiyeyim. Ne oldu lan Kamil? Şaka yaptım. Depar atıyor oğlum. Duvar izliyor. VH artı eğim. Oo, ışınlanıyor oğlum. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Oo! Çok hızlı geliyor. Moonwalk yaptı. Şaka yapıyordum. Kayarak geldi. Ciddi olamazsın. <laughs> Oğlum kalp atışlarım hızlandı. Koşmamız bitmiyor mu abi? Bu ne? Hüseyin Bolt gibiyiz ya. Oo! Fake yedik Rıza Baba. Canavarın ışığı mı lan o? Çok yakın ananı avradını sanki ensemde. Orada. Orada. <laughs> Rıza Baba. Ambulans.
Ya abi çıkmaz sokağa giriyoruz ya. Haritayı bilmiyorum ki. Yapma! Ama yaptık biz. Ama biz bunu yaptık. Kalbim acıdı he. Kalbim acıdı ananı avradını. Ignited Fox Atik. Bu çok hızlı koşuyor kesin. Bu gerizekalı Five S Night Freddy de çok hızlıydı. 90 saniye. Oh! Ananı avradını, ne yapıyorsun? Komik mi? Komik mi? Bence değil. Ananı avradını. Geçemiyordum ya. Yanından geçemiyormuşum ya. Baba vursun gol olsun be. Baba vursun gol olsun be. Bu kadar ya. Gel.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bana be.
Osman abi.
Bu kadar be. As bayrakları ya. As bayrakları ya. Dur lan olduğun yerde. Freddy baba. Neyse guys. Quit. Confirm quit. GG. Ve 5000 people in here. Thanks for watching my stream.
Selamun aleyküm.
Thanks for subscribe. Appreciate it. Night Gamer. Welcome my stream. To the time now playing until down. Welcome my brother.